Herkese selam, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün patatesli, yumurtalı, çok güzel bir dakikada hazırlayabileceğiniz güzel güzel bir kahvaltılık tarifi veriyorum. Bütün detayları videomun devamında. O zaman hadi gelin hemen videoma geçelim. Sadece bir dakikada hazırlayacağımız dünyanın en kolay ve en lezzetli kahvaltılık tarifi olabilir herhalde. Üstelik tek bir patatesle hazırlıyoruz ve 4 kişiyi, 5 kişiyi de çok rahatlıkla doyurabilen bir tarif. O yüzden bu tarifimi de sizinle paylaşmak istedim. Görüntüsü de muhteşem oluyor. Sofraya koyduğunuzda gerçekten hem göze hem de midemize hitap edecek. Hemen hemen herkesin beğenebileceği türde bir lezzet. Çünkü patatesli tarifleri biz Türkler acayip seviyoruz. Her şekilde her sofrada kabul gören tarifler. Hemen başladım zaten yapmaya. Şöyle geniş bir tava aldım ve o tavamı güzelce tereyağıyla kapladım her tarafını. Dediğim gibi sadece tek bir patatesle oluşturuyoruz biz bu kahvaltılığımızı. Patatesimi de ince ince halkalar şeklinde dilimledim. Böyle birbirlerinin üzerlerine gelecek şekilde bütün tavaya diziyorum. Şekli gerçekten çok güzel oluyor. Ve dediğim gibi hazırlaması da inanılmaz pratik ve inanılmaz kolay. Patatesimin altını açtım. Şimdi o zaten hafif böyle kızarmaya başladı. Şöyle biraz tuz ekleyeceğim üzerine. Evet. Ve kapağını kapatıp patateslerimin yumuşamasını bekleyeceğim. Patateslerim pişerken ben de şöyle yumurtalı bir harcım var. Patateslerin üzerine koyacağım. Onu hazırlayacağım. Eriyebilen bir peyniri birazcık rendeledim. Bende cheddar vardı. Cheddar'ı rendeledim. Ama kaşar veya da başka bir peynir kullanabilirsiniz. Normal lorla da aslında çok güzel olabilir. Yani herhangi bir peynirle gayet güzel olabilir. 2 tane yumurtam var. 2 tane yumurtamı içerisine ekliyorum. Bir miktar tuz koyacağım. Biraz karabiber ekleyeceğim.
Ve çok az da kimyon ekleyeceğim. Çünkü patatesli tariflere kimyonu çok yakıştırıyorum. Çok az ama çok baskın olmamak şartıyla. Ve bu yumurtalı harcımı güzelce çırpıyorum, karıştırıyorum. Patateslerim istediğim yumuşaklığa geldiğinde, ki zaten çok ince dilimlediğim için çok kısa sürede pişecek onlar da. Onları da bu harçla buluşturacağım. Evet, patateslerime bakıyorum. Güzelce kızarmışlar. Altları da iyice kızarmış ve istediğim yumuşaklığa da gelmişler. Şöyle çatalla bir kontrol edersiniz. Ve şimdi artık daha önce hazırladığım yumurtalı harcımı üzerini tamamen kaplayacak şekilde döküyorum. İyice her tarafına gelmesini sağlıyorum. Eşit bir miktarda. Ve son olarak kapağımızı yine kapatıyoruz. Şöyle bir iki dakika yumurtalarımız pişene kadar bekliyorum. Yumurtalarım da artık piştiler. Çok güzel oldular. Üzerine şöyle bir miktar maydanoz koyacağım. Ve artık altını kapatabilirim. Onu sunuma hazırlayacağım. Evet, bu kadar kısa sürede çok güzel bir kahvaltılığım hazır olmuş oldu. Dünyanın en basit, bir o kadar da en lezzetli tarifini paylaştım. Çok güzel bir kahvaltılık oldu ve gerçekten hem midenize hem de gözünüze hitap eden, kahvaltı sofrasına koyduğunuzda kesinlikle tüm ilgiyi üzerine çeken bir tarif oldu. Ve ben onu şöyle dilimledim de gerçekten altını da göstermek istiyorum. Patatesler çıtır çıtır olmuşlar. Görüntüsü çok güzel. Üstelik dediğim gibi 3-4 kişiyi de doyurabilecek bir tarif. Üstelik sadece tek bir patatesle. Bugünkü tarifim bu kadar basit, bu kadar pratik ama bu kadar lezzetli bir tarifti. Ve bütün tarifimi açıklamalar bölümüne yazacağım. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.